Arkadaşlar tekrar selamlar. Daha evvel hem uçağı hem kendimi tanıtan bir video çekmiştim Microlight'ı. Şimdi de Microlight'ı uçuş öncesi kontrolleri nasıl yapıyoruz? Biraz kısaca ondan bahsedeceğim. Uçuş öncesi kontrollere motor kontrollerimizle başlıyoruz. Motorumuzun üzerinde bütün kablolar ve teller yerinde sağlam mı? Emme manifoldlarımızın lastikleri yerinde mi? Buji pipolarımız yerlerine takılı mı? Egzoz veya diğer taraflarda herhangi bir sorun, sıkıntı var mı? Pervanemiz yerinde ve sağlam mı? Cıvatalar yerinde mi? Motorun diğer tarafına gene aynı şekilde buji pipolarımı kontrol ediyorum. Herhangi bir gevşek tel veya herhangi bir şey var mı yok mu? Bunların kontrollerini yapıyorum. Tabii bu arada iniş takımlarımın bağlantı vidalarını, yedek paraşütümün askı kolonunu doğru yerden gidip gitmediğinin kontrolünü yapıyorum. Hang bolt dediğimiz askı cıvataları yerinde takılı ve pimleri takılı mı? Bunların kontrollerini yapıyorum. Arka omurga bağlantısı, overdrive'ın gergi bağlantısı, gergi tellerim, pimler, ön dikmenin pimleri, yani kanadın genel durumunu bir kontrol ediyorum. Daha sonra kanat kontrolüne geldiğimizde ise kanadımızın king postsuz olduğu için içindeki gerdirmelerinin kontrollerini yapıyorum. Pimleri takılı ve bağlantılar yerinde sağlam mı? Herhangi bir borularda veya metal aksamında sıkıntı var mı? Daha sonra wingtips'im yerinde ve takılı mı? Wingletlerim yerinde ve takılı mı? Batenlerimin kontrolleri, alt batenler, üst batenler hepsini tek tek kontrol ediyorum. Diğer kanada da aynı şekilde yine kanadımın gergilerinin sağlam ve yerinde olduğunu, pimlerin yerinde olduğunu, cıvataların yerinde olduğunu kontrol ediyorum. Aynı şekilde batenler, wingtips, winglet, bütün batenler takılı mı hepsinin kontrollerini yapıyorum. Aletimin, uçağımın üzerinde herhangi bir yapısal sıkıntı yok. Motor çalıştırmadan önce kontrol etmemiz gereken, yapmamız gereken bir uygulamada motorumuzun haricen yağ emmesidir. Bunun için motorun önce yağ kapağını açıyorum. Yağ kapağımın kontrolünü yaptım. Daha sonra bir bezle yağ çubuğumu çekiyorum. Yağ seviyemi kontrol etmek için sildim.
Yağ çubuğunu yerine oturtuyorum. Ve motorumun yağı emebilmesi için pervanemi motordan tabiri caizse geğirme sesi gelinceye kadar motorumu çeviriyorum. Evet. Geğirme sesini duydum. Şimdi yağımı kontrol ediyorum. Yağ seviyem normal.
Could you play that song for me? It's my favorite song.
Bu kontrolü de tamamladıktan sonra motorum artık çalıştırmaya, uçağım artık çalıştırmaya hazır. Harici kontrollerimiz bunlar. Birazdan da dahili kontrollere bakacağız. Şimdi motor çalıştırmak için teknisyen arkadaşım Rahmi'den destek alacağım. Çünkü bu işler tek başına olmaz. Önde bir kontrol edecek. Karbüratörlerde taşırma oluyor mu, olmuyor mu? Motorda veya uçakta herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Onu kontrol edecek birine ihtiyacım var. Sağ olsun Rahmi destek olacak. Motor çalıştırmadan önce trapezimi aldım. Çünkü trapezimiz motor çalıştırırken her zaman elimizde olması gerekiyor. Olası bir risk durumunda müdahale edebilmek için. Uçağımız takozda. Kontağımı açtım. Ana elektriğimi açtım. Göstergelerimin çalıştığını gördüm. 6 metremi yüksekliğini sıfırlıyorum. Barometrik basıncım 1006 milibar gördüm. Şimdi ilk önce ciklemi açtım. Gaz kolumu kontrol ettim. Frenlerimi kontrol ettim. Motorumun manyetolarını açtım. Manyetoları açtıktan sonra motor çalıştırma butonuna basacağım ama bunun için kontrol etmem gerekiyor. Arka tarafımı temiz olup olmadığını kontrol ediyorum. Emniyet, ateş. Evet. Şimdi yağ basıncımı kontrol ediyorum. Yağ basıncım normal seviyelerde, ciklemi kapattım. Motor suyumun ve yağ sıcaklığımın yükselmesini bekleyeceğim. Bunun için ısıtıcı devirler olan 2400 devirlerde motorumu çalıştırıyorum.
Bu esnada uçağımızın manevralarının sağlam olup olmadığını kontrol edebilmek için trapezimi sağa sola hareket ettirerek kontrollerimi yapıyorum. Kanat trimimi kontrol etmek için kanadımın trimi de çalışıyor. Kontrolünü tamamladım. Evet arkadaşlar, motor yağı ısındı, ısım yükseldi, su ısım yükseldi. Şimdi motorumu önce rolantiye alıyorum tekrar. Daha sonra motorumu 4000 devirde çalıştırıp manyotolarımı kontrol edeceğim. Hazır mısın Rami? Evet, motorlarımda yaklaşık 200'er devir manyetolarımda düşüşü gördüm. Motorum gayet normal, sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şu anda kontrollerim tamam. Artık piste taksi yapıp uçuş için hazırlanabilirim.